Herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi online satışa başlayan firmalar için bir sonraki fırsat adımımız Türkiye pazarı ötesine geçmek, yani e-ihracata başlamak. E-ihracat, geleneksel ihracat kanallarıyla ulaşımın çok daha zor ve maliyetli olabileceği yurt dışı pazarlarına ulaşımımızı kolayca sağlıyor. Küresel, Amazon gibi küresel pazar yerlerinin büyümesi ve lojistik altyapının gelişmesi sayesinde e-ihracat dünyada hızla büyümekte. Biz de Amazon Türkiye olarak bu büyüyen e-ihracat pastasından Türk firmaların aldığı pastanın boyunu büyütmek için elimizden geleni yapıyoruz diyebilirim. Herhangi bir pazar yerinin başarılı olabilmesi için dört tane önemli soruya cevap verebiliyor olması lazım. Birincisi, müşterilerim aradıklarını bizim sitemizde bulabiliyor mu? İkincisi, buldukları ürünü rekabetçi bir fiyattan sunabiliyor muyuz? Üçüncüsü, teslimat için verdiğimiz söz yeteri kadar hızlı mı? Ve dördüncüsü, bu sözü yerine getirebiliyor muyuz? E-ihracatta başarılı olmak isteyen firmalar için de aynı dört tane konu önem arz ediyor. Fiyat, pardon, fiyat, e, rekabetçi fiyat, ürün çeşitliliği, teslimat hızı ve teslimat performansı. Tam da bu alanda Amazon'un sunduğu lojistik hizmetinden bahsetmekte fayda var. Fulfillment by Amazon dediğimiz e, F B A hizmetimizden faydalanan müşteriler için depolama, paketleme, sipariş hazırlama ve gönderi gibi işlemlerin tümünü e, Amazon yapıyor. Bu hizmetleri alırken sağladığınız faydalar sayesinde aldığınız tasarrufu müşterilerinize rekabetçi fiyat sunabilmek adına verebiliyor oluyorsunuz. Hız konusuna gelecek olursak, Amazon Avrupa'da lojistik hizmetini sağlayan müşterilerimiz için gönderilerimiz ortalama bir buçuk gün içinde gerçekleşiyor. Bu gönderilerin büyük bir kısmı aynı gün içinde teslim ediliyor ve teslimat hızına uyum oranımız yaklaşık yüzde yüz oranında diyebiliriz. Bir örnek vermek gerekirse İngiltere'de Nisan ayında bu oran yüzde doksan sekiz nokta üç olarak gerçekleşti. Hem Amazon'un son derece önem verdiği hem de müşterilerin güvenini kazanmak için son derece önemli bir konudan bahsediyoruz.
Bu bahsettiğim dört önemli etken dışında bir konu daha var ki çok temel bir konu, büyüme yolunda son derece önemli. O da hedef müşteri kitlesinin büyüklüğü. Amazon olarak Türk satıcılarımızın Avrupa'ya ihracatını destekleme amacıyla hayata geçirdiğimiz Bir Tıkla Avrupa projesi iki bin on dokuz yılında Avrupa'nın beş büyük mağazasını kullanarak, ki bunların içinde İngiltere, Fransa, İtalya, İspanya ve e, Almanya'da mevcut, Türkiye'den Avrupa'ya ihracat hizmetimiz devreye girmiş bulundu. Geçtiğimiz bir iki sene içinde Polonya, İsveç ve Hollanda'nın da aramıza katılmasıyla bugün yedi ayrı Amazon ülkesinden yirmi yedi, yirmi yedi farklı Avrupa ülkesine ihracat yapabilme imkanına sahibiz. Elbette ihracat kanallarımız sadece Avrupa ile sınırlı değil. Kuzey Amerika, Güney Amerika, Asya Pasifik ve Orta Doğu bölgelerinde de satıcılarımız hesap açarak kolayca satış yapmaya başlayabiliyorlar. Global satış seçeneği sayesinde farklı ülkelerde bulunan e, hesaplarını tek bir hesap üzerinden yönetip kolayca dünya çapında neredeyse bir buçuk milyar müşteriye ulaşım sağlayabiliyorlar. Bu heyecan verici ihracat fırsatlarından en iyi şekilde faydalanabilmemiz için hazırlamış olduğumuz birçok satış ve eğitim programımız var. Bunların içinde webinar ve düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz seminerlerimiz ve aynı zamanda da Amazon'un YouTube satış kanalı da mevcut. Ve tabii ki bugün tanıtımını yaptığımız bir tıkla, bir tıkla ihracat programımız. Ticaret Bakanlığımızın destekleri Amazon Türkiye, P W C Türkiye, Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve BÜYEM işbirlikleriyle beraber hayata geçirdiğimiz bu program, e-ihracatta büyümek isteyen veya e-ihracata başlamak isteyen satıcılarımız için son derece değerli bir bilgi kaynağı. Sunuma son verirken beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Amazon Türkiye olarak Türk markalarının ürün kalitesi, ürün çeşitliliği ve girişimci ruhlarından gelen potansiyeline inancımız tam. Ve bu kapsamda önümüzdeki dönemde de hizmet ve desteklerimizi kesintisiz olarak devam ettiriyor olacağız. Az sonra bu yolda başarılı olmuş üç farklı Türk firmasının hikayelerini kendi ağızlarından dinliyor olacaksınız. Eminim hepimize ilham verecektir. Teşekkürler.